SELAMLAR. Bu videoda bisikletli kuryelikte gider olarak ne gösteriyorum? Bunlardan bahsedeceğim. Gider olarak neler gösterilebilir, neler gösterilemez? Bunları konuşacağız. Burada fişlerim var. Fişleri normalde düzenli yüklüyorum ama biraz fişim birikti. Bunları yüklerken sohbet edelim bir yandan. Şimdi öncelikle temel gider olarak tabii ki de yemek fişi yüklüyorum. Yemek fişlerim var. Şimdi uygulamaya giriş yapıyoruz. Buradan biliyorsunuz Yemek Sepeti bir masrafla çalışıyor. Bir masraf uygulamamız olması gerekiyor. Bir muhasebeciniz varsa o hallediyor zaten fiş yüklemeyi ama siz kendiniz yüklüyorsanız işte neleri yüklemeniz, neleri yüklememeniz gerektiğini konusunda konuşacağım. Fiş yüklemeye başlayalım. Burada bir yemek fişim var. Bunu yüklemek çok basit. Şöyle hemen fotoğrafını çekiyorum. Hiçbir bilgi girmeme gerek yok. Tamamla diyorum. Burada zaten otomatik KDV bilgileri yükleniyor. Toplamda 280 TL. KDV'si 25.45 gözüküyor. Açıklamasında zaten McDonald's falan filan yazıyor. Onayla diyorum. Bu gider oluşturuluyor. Gider yüklendi. Mesela şu an ödenecek KDV Ağustos ayı için, şöyle netleştireyim. Ağustos ayı için ben gelir olarak 3392 TL 56 kuruş kazanmışım. Benim gelirimin KDV'si 452 TL 34 kuruşmuş. Benim KDV olarak 452,34 kuruş ve daha fazlasını yüklemem gerekli ki, gider olarak göstermem gerekli ki ben vergi borcu ödemeyeyim. Yine her halükarda böyle yok stopajdır, yok işte ben de anlamıyorum onlardan ama işte böyle 3 aylık bir vergi gelir, damga bilmem bir şeyde vergi geliyor ya da bilmiyorum stopaj ya da başka bir şey. Yani bir vergiler geliyor da hiç vergi borcum çıkmasa bile 300, 400, 500 lira falan ödemeleri çıkıyor yani 3 ayda bir de çıkıyor. Ya da işte o ayın bilmiyorum başka bir şeyleri çıkıyor yani. Hatta göstereyim. Şimdi E-Devlet'ime giriş yapacağım. Vergi borcu sorgulamaya tıklıyorum.
Şimdi buradan bana bu ay normalde şuradan WhatsApp'tan bakacağım. Burada benim muhasebecim var, konuştuğum muhasebeci. Bana demiş ki Temmuz ayı KDV ödemeniz yok, bilginize. Ama buraya tıkladığımda bana gel geç vergi türü yazıyor. Dönem olarak da Nisan ayıyla Haziran ayı dönemiymiş. 480 TL 20 kuruş bir borç çıkmış. Yani böyle sürekli böyle bu tarz böyle 6-7 tane vergi ödediğimi biliyorum. Hiç vergi çıkmasa bile bu tarz bir şeyler çıkıyor. Bunları ödemem gerekiyor. Geçtiğimiz ay ne kadar? 17.000 TL civarı kazanmışım, 18'e yakın. Bunun 2362'si vergiymiş. Ben de 2639 gider eklediğim için bana vergi borcu gelmemiş. Sistem bu şekilde ilerliyor. Yani sürekli takip edip sürekli gider yüklemek lazım. Gider yüklemezsek vergi borcu geliyor. Mesela işte burada KDV'si 80 olan bir fiş var. Yiyecek fişi. Yiyecek fişini de böyle 6-7 tane yüklememek lazım. Muhasebecime sordum. Muhasebecim bana dedi ki yani 6-7 tane yemek fişi incelemeye tabi olabilir. O yüzden 6-7 çok fazla. Ama bir insan 6-7 öğünde yiyebilir yani düşününce. Yine direkt uğraştırmadan otomatik olarak girdi bilgileri. Onayla diyorum. Benim yapacağım şey bu kadar. Şimdi bunları yüklerken bahsedeyim. Neleri gider olarak gösteremeyiz? Neleri gider olarak gösteremiyoruz? Ev kirasını gösteremiyoruz. Diyor ki sen kuryesin. Senin ev kirandan bize ne? <laughs> Niye ev kiranı gösteriyorsun? Kuryelikle ne alakası var? O yüzden ev kirasını kabul etmiyor. Dolayısıyla ev kirasını kabul etmediği için faturaları da kabul etmiyor. Elektrik faturası, doğalgaz faturası, su faturası bunları kabul etmiyor.
Neyi kabul eder? Motosiklet bakımı, bisiklet bakımı, yedek parça, benzin, sonra ne olabilir? Çok fazla olmamak kaydıyla giyim, ayakkabı. Sonuçta kuryelik yaparak kıyafetlerimiz eskiyor. Ayakkabımız eskiyor. Ben ayrıyetten gördüğünüz gibi makyaj malzemelerini de <laughs> ekliyorum. Bu da eklenebilir bir şey bence. Makyaj malzemelerinin KDV'si de çok oluyor. Direkt bilgiler otomatik girildi. Böyle fişleri toplamadan direkt aldığınızdan çekip atarsanız hiç böyle yorulmamış, uğraşmamış oluyorsunuz. Ben öyle yapıyorum. Şimdi biraz biriktirmiştim. Böyle video çekeyim size göstereyim diye. Böyle yani. Başka ne söyleyebilirim? Burada zaten muhasebecime de sormuştum. Muhasebecim de demişti ki yani işinizle alakalı akaryakıt, bakım, onarım, yedek parça giderlerini, en temel giderlerinizi bunlar dışında fazla olmamak kaydıyla giyim, gıda, temizlik ürünleri girilebilir. Evinize yaptığınız işiniz ile alakası olmayan gider kalemleriniz, sağlık, eğitim, evcil hayvan giderleri gider olarak işlenmez demiş. Ayrıyeten sormuşum 7-8 kere yemek yiyorsam sorun teşkil eder mi diye. O da demiş ki aylık toplam gelirinizin %5'ini geçmemeli. Günlük 7-8 tane fiş incelemeye girebilir. Sonra özellikle teyit etmek için ev kirası, ev faturaları dahil olmuyor değil mi demişim. O da hayır olmaz demiş. Bu şekilde benim giderlerim, işlediğim fişler, yemek fişleri, bisikletin işte balatalarını değiştirdiğimde bisikletin balata değişim fişi, yani şey onun gideri, bisikletin masraf giderleri falan filan. Bunları işliyorum. Diyeceklerim bu kadar. Sorunuz olursa cevaplarım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.